Ege'de sürekli depremler oluyor. Hatta biz konuşurken bile dört nokta üç şiddetinde yine deprem olmuştu.
beş nokta bir, dört nokta üç, evet.
Sürekli oluyor hocam.
Bu önemli. Santorini adasında bir yanardağ patlaması olursa ne dedik? O kül bulutları, kükürt dioksit, zehir yağmuru, asit yağmurları, deniz canlılarının yok olması. Silivri'de, Fethiye'de, Ölüdeniz'de, işte Sığacık'ta birçok yerde sular çekiliyor.
Evet, Sığacık'ta. Bodrum'da.
Bu, bu yanardağın patlaması ve sonrasında oluşabilecek olan o kül bulutunun.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Ee, videomuzun ikinci bölümünde Doğan Akdeniz hocamla depremleri konuşacağız. Çağımızın gerçeği depremi konuşacağız. Bu aralar çok gündemde. Biliyorsunuz Ege beşik gibi sallanıyor. Sürekli uyarılar var. Yeni bir takım uygulamalar var. Önlemler var. AFAD tarafından alınan bütün bu hususları, depreme ne kadar hazırlıklıyızı e, akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hocam çağımızın gerçeği deprem.
Deprem, evet. Bunu herkes biliyor ama bu konuda ne yapıyoruz değil mi mesela?
Yani evet. Ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz? İstersen buradan başlayalım hocam.
Şunu yapıyoruz.
Şöyle başlayalım hocam. Çok özür. Santorini'den başlayalım. Ege'de sürekli depremler oluyor. Hatta biz konuşurken bile dört nokta üç şiddetinde yine deprem olmuştu.
beş nokta bir, dört nokta üç, evet.
Sürekli oluyor hocam. E, AFAD uyarı siren sistemleri kurdu. E, deniz çekilmeleri oluyor. Ne diyorsun hocam?
Şimdi AFAD Ege bölgesindeki vatandaşlar için özellikle bu duruma ilişkin işte evet siren sistemi, otomatik S M S gönderme, bilgilendirme falan güzel bir takım uygulamalar var ama bu çok kısa vadede alınamayacak olan önlemler. Tabii ki halkı bilinçlendirmek lazım infial olmadan ama endişe etmeliyiz. Deprem olana kadar ne yapıyoruz depremle ilgili? Deprem olana kadar bekliyoruz. Bir felaket gelirse başımıza ah ne oldu, şöyle olsaydı, böyle olsaydı diyoruz. Genelde hep böyle oldu çok net bir şekilde konuşmak gerekirse ama Santorini adasındaki hareketlilik sonrasında Yunan hükümeti ne yaptı? O hal konusu, işte o adanın boşaltılması, okulların tadilat edilmesi, insanlara bu anlamda diğer ikamet edebilecekleri ortamlar sunmak, güvenli bölgeye almak, çok önemli hamleler yaptılar.
Bir dizi önlem.
Yani oradaki hareketlilik, oradaki bundan sonrası muhtemel senaryolar dahilinde gereğini yaptılar. Bu anlamda hemen <clears throat> aksiyon almaları çok bence takdir edilesi bir durumdu. Hani Yunanistan'la ilgili biz pek olumlu bir şey konuşmayız.
Ama burada evet çok önlem aldı.
Ama burada kendi halkını daha güvenli ortam sağlayabilmek adına devletin imkanlarını hükümet anlık reaksiyon göstererek kullanmaya başladılar. Şimdi bu önemli. Santorini adasında bir yanardağ patlaması olursa ne dedik? O kül bulutları, kükürt dioksit, zehir yağmuru, asit yağmurları, deniz canlılarının yok olması, insanların, soluyan insanların özellikle çok tabii çok büyük sıkıntı.
O çok büyük sıkıntı değil mi hocam? Kükürt dioksit çok büyük sıkıntı. Epey etkiliyor yani Avrupa ve kendi şeyimizi.
Tarımsal üretimi etkiliyor, deniz canlılarının <clears throat> yaşamlarını etkiliyor.
Evet.
E, zehir, asit yağıyor düşünsene. Hatta belli bir yaş üstünde belirli hastalığı olan insanların da bu e, tabii zehirli gazı soludukları zaman hayatlarını, yaşamlarını yitirmeleriyle de sonuçlanan çok tehlikeli.
Asit yani. Astım hastaları için. Değil mi?
Bak bu yanardağın patlaması ve sonrasında oluşabilecek olan o kül bulutunun oluşturacağı sırf Sıkıntıdan.
Bu doğal afetin farklı bir yüzü.
Evet, bundan bahsediyoruz. E bunun bir de tsunami etkisi var. Ege kıyılarında, evet, bu e, bizim özellikle Ege, değil mi?
Tsunami, evet. Bir saatte ulaşabiliyormuş hocam.
Bir saate ulaşabiliyor. Bunu deprem uzmanları söylüyor.
Kandilli öyle demişti. Evet.
Evet. E şimdi bu da çok büyük bir tehlike. Önemli bölümlerinin sular altında kalması anlamına geliyor ki Ege'de çok önemli yerleşim birimlerimiz var. E bu da birçok vatandaşımızın evsiz barksız kalması ve hatta birçoğunun ne yazık ki bu yaşamını yitirmesiyle sonuçlanacak çok vahim bir hadiseye dönüşebilir. E bir de sarsıntı şiddetli yedi yedi buçuk dolaylarında bir şiddetli bir deprem olma olasılığı tetikleyebileceği söyleniyor. E şimdi bunu da baktığımız zaman e, özellikle büyük kentlerde İstanbul, İzmir gibi e, tabut evlerde yaşıyoruz. E biliyorsun yedi yedi buçuk şiddetindeki bir deprem maalesef yüz binlerce hatta daha fazlası insanımızı kaybına sebep olabilir.
İstanbul'da da sular çekildi hocam, Silivri'de.
Silivri'de, Fethiye'de, Ölüdeniz'de, işte Sığacık'ta birçok yerde sular çekiliyor.
Evet, Sığacık'ta. Bodrum'da.
Bu e, deprem hadisesinin sadece Ege'den kaynaklı değil, Marmara üzerinde de çevresinde de bir gelişme, tetikleyici bir gelişme olabileceği ne akla getiriyor. Uzmanlar da bu konuda bir takım şeyler söyledi. E, bunun karşılığında ne oluyor? iki bin yirmi beş belediye bütçesinden kentsel dönüşüme yüzde sıfır nokta seksen üç ayrılıyor. Kültür sanat etkinliklerine neredeyse iki katı, evet, konser etkinliklerine iki katına ayrılıyor.
Konser.
Maslow ihtiyaçlar prensibinde insanın kendini gerçekleştirme adım adım o aşamalarda önce barınma, yeme, içme, hayatta kalma, değil mi? Sonra işte, işte eğitim falan, eğlence diye gidiyor kendini o hiyerarşik yapıda. E şimdi <clears throat> sen belediye olarak yani depremin merkez noktasında olan milyonlarca insanın, otuz yirmi milyon küsür insanın yaşadığı ve tabut evlerde birçoğunun yaşadığı İstanbul gibi bir, büyük bir şehirde kentsel dönüşüme bütçenin yüzde sıfır nokta seksen üçünü harcıyorsan, yani ayırıyorsan bu çok büyük bir e, trajedi yaratır. Çok büyük bir trajedidir. Bunun altından da kimse kalkamaz. Devletin tüm organlarının burada gereken hassasiyeti göstermesi gerekiyor.
Evet. Merkezi hükümet de hocam değil mi?
Evet, bu anlamda devlet, merkezi yönetimde de yerel yönetimlerde de maalesef geliştirilmesi gereken çok taraf var.
Yani merkezi yönetim de biraz şey kalıyor.
Daha fazla bütçe ayrılabilir. Bu anlamda kanunlar çıkabilir. E, depremle ilgili çok keskin, net, tabii kısa, orta ve uzun vadede yapılması gerekenler çok net bir şekilde belirlenmeli.
Kentsel dönüşüme hız verilebilir İstanbul'da.
Hatta kitapçıklar basılmalı, halk bilinçlendirmeli, kamuoyu spotları her gün televizyonlarda dönmeli. Depreme ilişkin neler yapılıyor, bundan sonra neler yapılacak, deprem anında insanlar neler yapmalı gibi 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 sürekli bilinçlendirme yönelik süreçler her zaman hayatımızın bir parçası olmalı, olmak zorunda. Ama baktığın zaman bir komedi var. Yani kentsel dönüşüme ayrılan bütçeye baktığın zaman zaten çok maddi külfet getiren önemli bir gider kalemidir kentsel dönüşüm.
Evet.
Yani bir binanın yıkılması, o yıkımın bertaraf edilmesi, yerine yeni inşaat dikilmesi başlı başına önemli maddi zenginlik gerektiriyor.
Tabii.
Hal böyleyken ve deprem bölgesinde olmamıza rağmen, tabut evlerde yaşıyor olmamıza rağmen ayrılan bütçeler falan hakikaten deprem olursa sen hayatta kalma şansın yok diyor. Bu hızla biz
otuz, otuz dokuz ilçe bu konuda hocam. Yani özellikle Fatih, işte belli ilçeler var böyle çok sıkıntıda.
Çok eski binalar var.
Tabii tabii sahil şeridi komple.
Hiç, hiç kentsel dönüşümle gelmemiş yani maalesef.
Avcılar, Zeytinburnu, yani o Silivri sahil hattı zaten. Evlere gidelim bakalım Zeytinburnu mesela özellikle biliyoruz.
Evet. Başlı başına. Evet.
İnanılır gibi değil yani. Yani Allah korusun çok sıkıntılı hükümet nezdinde de, merkez yönetim nezdinde de, yerel yönetimler, belediyeler nezdinde de, büyükşehir belediyeler, İstanbul özellikle bu konuda çok çabuk bir şekilde, çok çabuk bir şekilde gereken adımlar atılmalı. Özellikle bu kentsel dönüşüme çok hızlı bir şekilde ağırlık verilmeli. İnsanlar nasıl bir evde oturduğunu vatandaşlarımız biliyor ama ne yapıyor? Sokakta mı kalacağız diyor. Bakıyorsun insanlarımız kentsel dönüşüme geliyor, yıkılıyor evi. Kendine ne kadar kira desteği veriyorlar? altı yedi bin lira mı ne veriyorlardı? Öyle altı yedi bin lira ev var mı ya?
Yani o civarlar herhalde değişmediyse.
Varsa biri bana söylesin. İnsanlarımız nerede oturacak? Hadi kentsel dönüşümde yıkıldı, yıkıldı evi. E devlet oraya yer gösterecek. Nereye, nerede yaşayacak bu insanlar? Ya da o kira desteğiyle nasıl kiralık ev bulacaklar kendilerine? Kafalarını bir yere sokmaya çalışıyorlar, barınmaya çalışıyorlar. Çok zor. Yani insanlar da diyor ki tabut evde oturuyoruz da buradan çıkarsak sokakta mı kalalım? O da öldürür, bu da öldürür deprem anında. Deprem anında tabut evi öldürür. E, öteki türlü buradan çıksak yıkılsa evimiz, yeni bir kentsel dönüşüm ev yapılana kadar, bize ev verilene kadar da kaç sene geçecek ki dışarıda sokakta öleceğiz diyor insanlar. Ya bu insanlarımız ne yapacak ya? Hakikaten ben anlayamıyorum yani. Buna bir çözüm bulması lazım e, bu işin. Çünkü insanlarımız artık hakikaten bir şeyler olup kaybettikten sonra ahlanarak, vahlanarak bu işlerin olmadığını gördük. En son işte otel yangınında gördük. Bir sürü insanımız boşu boşuna yaşamlarını yitirdi.
Evet hocam, gerçekten çok büyük, çok büyük sıkıntıydı.
Yazık, günah. Ondan sonra bütün otellerin kapıları değişiyor. Yok yangın kapıları takılıyor.
Her yere yangın tüpü.
İçeriden atılıyor. Yok yangın tüpleri falan. Ya bu ne ya? Ya bugüne kadar insan insan yaşamı şu an mı anlamlı hale geldi?
Ya bir olay mı olması lazım bir şey olması için?
İnsan yaşamı bizim vatandaşlarımız, insan yaşamlarının önemli olduğu şu an itibaren mi acaba farkına varmaya başladık? Ne kadar aslında suçlu olduğumuzun her kimse yetkililer, ilgililer çok net bir ispatıdır bu, biliyor musun? Aslına bakarsak bugüne kadar genel anlamda insan hayatını yangından korumak adına mesela hiçbir şey yapılmamış. Bak şimdi yangın tüpleri var. Şimdi yangın kapıları var içeriden açılan otel odalarının. Şimdi bir şeyler var. Demek ki düne kadar Allah'a emanet yaşıyormuşuz. Gördük zaten. Deprem için e çok kötü bir şey.
Ama kötü bir şey değil mi hocam? Başımıza gelmeden anlamamız lazım değil mi? Yani
Ya kimse görevini yapmıyor demek ki. Bu kadar basit ya. İnsan hayatına önem vermiyor.
deprem olunca mı aklımıza gelecek?
Görevini yapmıyor. Kukla olsun diye gelmiş orada masa başında oturuyor. Homur homur homurdanıyor. Başka bir şey yok. Aksırıyor, uksuruyor. Gidiyor sonra evine yatıyor yani. Ego. Başka bir şey yok. E deprem e çok daha büyük bir te- tehlike. iki milyon üzerinde insanın yaşamını yitireceğini söylüyor uzmanlar. E deprem anı, deprem sonrası, e oradaki <clears throat> işte oradaki kalan insanların hayatlarını nasıl idame ettirecekler? Ulaşım, yeme, su sorunu, salgın hastalık, hırsızlık, gasp, darp. İnsanlar kendi yanı başında orada, orada definlerin yanında beklerken olabilecek bir sürü şey. Yani Allah korusun. O yüzden kentsel dönüşüm çok önemli. Bilinçli olmak çok önemli. Gerekirse endişe edeceğiz. E, gerekirse korkacağız. Yapacak bir şey yok.
Yani geç olmadan bunun üzerine gitmemiz lazım.
Geç olmadı. Aynen, kesinlikle.
Zaten uzmanlar da uyarıyor. Naci Görür Hoca da çok bu konuya temas ediyor hocam. Bu kentsel dönüşüm hususunu. Çok plan verdik diyor. E, planımızı sunduk diyor ama hiç geri dönüş alamadık diyor. Aslında mücadele eden insanlar var. E, bu insanların, bu liyakatli insanların e, sesine kulak verelim.
Aynen.
Evet.
Yani ve gereğini yapılması gerekiyor.
Kesinlikle. Evet, e, çok teşekkür ederiz hocam. E, ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenler, bizden bu haftalık bu kadar. E, özellikle deprem tehlikesine dikkat çekmek istedik.
Ben teşekkür ediyorum.
E, Doğan hocam da çok güzel yapılması gerekenleri e, tane tane anlattı. İnşallah yetkililer e, geç olmadan bu işlere başlar diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.